Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugünkü konumuz L G S Matematik Veri Analizi ve veri analizinde yeni nesil problemler. Evet, sütun grafiğimizde bir okulda çalışan öğretmen sayısı ve kadın erkek olmak üzere kırmızı ile gösterilenler kadın, mavi ile gösterilenler erkek şeklinde kişi sayıları verilmiş ve branşlar verilmiş. Birinci sorumuz bu okulda toplam çalışan öğretmen sayısı kaçtır şeklinde. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinden branşından altı tane kadın öğretmen, beş tane erkek öğretmen olmak üzere on bir tane. Fen bilimlerinden dört tane kadın öğretmen, beş tane erkek öğretmen olmak üzere dokuz tane. Türkçe dersine baktığımızda ise dört tane kadın öğretmen ve altı tane erkek öğretmen olmak üzere on tane. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersine baktığımızda ise beş tane kadın öğretmen, dört tane erkek öğretmen olmak üzere dokuz tane. İngilizce dersine baktığımızda ise beş kadın öğretmen, altı erkek öğretmen, on bir tane. Matematik dersine baktığımızda altı tane kadın öğretmen ve dört tane erkek öğretmen olmak üzere on tane öğretmen vardır. Toplam çalışan sayısını sormuş. on bir, dokuz, on dokuz, yirmi, toplamda altmış tane çalışan öğretmenimiz bulunur birinci soru için. İkinci soruya baktığımızda daire grafiği ile gösterildiğinde matematik öğretmeni gösteren merkez açı kaç derecedir? Benim on tane matematik dersinden çalışan, e, öğretmenim vardı branşından. E, toplamda da altmış tane vardı çalışan öğretmenimiz. altmış kişi üç yüz altmış dereceyi temsil ederse altıya böldüğümde matematik branşının merkez açısı altmış derece şeklinde bulunur. Erkek öğretmenler toplam öğretmen sayısının yüzde kaçıdır? Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinden erkek öğretmenler beş tane, fen bilimlerinden beş erkek öğretmen, Türkçe altı, din kültürü dört, İngilizce altı ve matematik dört olmak üzere toplamda otuz tane erkek öğretmenim vardır. altmış tane toplam öğretmenim vardı ve bunların otuz tanesi erkek olduğu için yarısı kadar bir bölü iki, yani cevabımız yüzde elli şeklinde bulunur üçüncü soru için. Dördüncü soruya baktığımda kadın matematik öğretmenleri toplam öğretmen sayısının yüzde kaçıdır? Kadın matematik öğretmenleri altı kişi olduğu için toplam öğretmen sayısı da altmış kişi olduğu için sadeleştirdiğimizde onda bir, yani yüzde on şeklinde bulunur sevgili öğrenciler. Umarım bu soru sizin için faydalı olur. Başarılar.